Evet Buse, kripto mu hisse mi Part ikiyi çekiyoruz. Bir önceki partta performansın beşe dörttü.
Hı hı.
Bakalım bu sefer farklı paritelerle karşılaşacaksın. Bunda performansın nasıl olacak?
Evet, bir öncekinden sonra daha özgüvenliyim. Bir beşte üç bekliyorum kendimden. Bakalım.
Nebius.
Şimdi bu zaten benim takibimde olan hisselerden biri. O yüzden bunun bir hisse olduğunu biliyorum.
Doğru.
Tamam.
BitTensor.
Ha. Bu da Alman futbol takımı. Ama bu seçeneklerimizin arasında olmadığı için e, bunun hiç duymadığım bir coin olduğunu düşünüyorum.
Doğru. Aslında duymaman biraz garip, yapay zekada öncü coinlerden. Ama doğru bildin sonucunda, coin doğru.
Çünkü kripto paralar şu an radarımda değil. Fazla volatil benim için.
Bir sonrakine geçelim. Chainlink.
E, chain falan geçiyor isminde. Bu bir kripto.
Blockchain'den chain'i yakaladın.
Aynen öyle.
Doğru.
Orada inceyi gördüm.
Bir kripto para. Comstock Resources.
Yani zaten isminden ben hisseyim diye bağırıyor, ben şirketim falan diyor gibi bana. Ee, bunun bir hisse senedi olduğunu düşünüyorum.
Doğru. Hyperliquid.
Hyperliquid e, çok teknolojik duruyor. Bir de zaten sanıyorum ki karşıma çıkmıştı. Bu bir kripto.
Doğru. Sanırım beşte beş yaptın.
beşte dört, beşte beş
beşte beş yaptın sanırım.
geliştiriyorum. Bir sonrakinde ben ekstra soru ekleyeceğim.
Gayet başarılı bir performans.